Herkese sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Doktor Yankı Yazgan. Bu toplantıya bu yolla katıldım. Fiziki, fiziki olarak orada bulunamadığım için özür dilerim. Bir çocuk psikiyatrisi uzmanıyım ve Türk Tabipleri Birliği Okul Sağlık Komisyonu'nun üyesiyim. Bu konuşmada okul yemeği talebini çocuğun ruh sağlığı ve beyin gelişimi açısından değerlendirmeye çalışacağım. Öncelikle şu, şunu hatırlamak lazım. Ruh sağlığının, ruhsal iyilik halinin ön koşullarından birisi sosyal, duygusal ve fiziksel güvenlik. Ee, ve besin güvenliği de e, fiziksel ve ruhsal güvenliğin kesişim noktasında. E, geliştirici, besleyici, nitelikli e, bir e, beslenme imkanına sahip olmak temel bir e, insan hakkı ve e, özellikle çocuklar için e, besin güvenliği bu hakkın e, kullanılmasının temel araçlarından birisi. Tabii besin güvenliği dendiğinde sadece e, işte aç bırakmamak veya bir tür bir şekilde doyurmanın ötesinde iyi beslenme sağlamayı içeriyor. Bu tanımla e, baktığımızda esenliğin, genel iyi oluşun aynı zamanda bir parçası. Bu gözle de bakınca yine e, kamunun bir temel görevi e, besin güvenliğini sağlamak. Çocukların e, besin güvenliğinde çocukların evde geçirdikleri zamanın artması yanı sıra e, evdeki özellikle anne babaların e, veya başka yetişkinlerin çocukların hayatta rolü olan rolleri giderek azalıyor. Bu hem zamanla ilgili hem de e, katkı e, sağlama, evdeki bütçeye katkı sağlama konusunda zorlanmanın, e, geçim sıkıntısının, yoksullaşmanın da bu görevi yerine getirmeyi birçok anne baba veya başka çocuğun bakımında yer alan yetişkin için zorlaştırdığını görüyoruz ve biliyoruz. Bu nedenle toplumsal eşitsizlik ve yoksullukla iç içe olan bir sorun hakkında konuştuğumuzda akılda tutmak gerek. Ancak okul yemeği e, bu sorunun e, en azından etkilerinin hafifletilmesi ve çocukların e, ruh sağlığı ve beyin gelişimi açısından e, bir şekilde rahatlatılması anlamında e, önem taşıyacaktır. Okul yemeği temel olarak çocuk açısından baktığınızda aç geçen bir gün bile olmamasını sağlamak. E, temelde örneğin bir çocuğun e, birçok kişi için, birçoğumuz için akşama ne yiyeceğimiz basit bir soru gibi olmakla birlikte neredeyse yüzde yirmiye varan oranda e, çocuk için akşama bir şey yiyecek olup olmamak e, ana soru oluyor. Akşama yiyecek bir şey var olup olmaması. E, çocukların e, besin güvenliğinin bir parçası olarak e, Temel kurallardan birisi gerekli besinleri almalarını sağlamak. Yani gelişim için ihtiyaçları olan bu boy, beden e, ve genel sağlıkla ilgili gelişim olduğu gibi e, öğrenme için gereken beyin sistemlerinin ihtiyacı olan maddeleri de e, edinmeleri iyi bir beslenmeyle, güvenli bir beslenmeyle sağlanıyor. Öğrenme üzerine durmamın sebebi okullar temelde bir akademik gelişim kurumu, hani sosyal duygusal gelişim dışında, hatta ondan daha öte birçok kişi için akademik gelişim durumu gibi gözükmekte. Ee, bunun açısından da e, öğrenmenin gerektirdiği bir ekstra efor var, fazladan bir gayret var ve bu beynin e, insanın evrimi sürecinde daha sonradan gelişmiş bölgelerine ait bir e, işlev olduğu için bu işlevi yerine getirmek e, çok otomatik değil, ekstra bir çaba gerektiriyor ve bu e, önemli ölçüde de kortikal gelişimin e, gerçekleşmesi, beynin e, değişik bölgeler arasındaki bağlantıların işlek hale gelmesiyle mümkün. Eğitimden yararlanabilmek için gereken beyin altyapısında e, aldığımız besinlerin, tabii ki besinlerin e, hem nitelikleri, yani besleyici nitelikleri yanı sıra e, değişik toksik e, maddelerden e, arındırılmış, e, sağlığı tehdit edici unsurları taşımayan nitelikte olması da e, var. E, bu tür bir beslenmeyi sağlamak temel hedefimiz çocuklar için, yetişkinler için de bir ölçüde, ama gelişen bir beynin e, ve kazanımların çoğunun yer aldığı bir dönemde kullanılan bir beynin beslenme ihtiyacı biz yetişkinlerin yaşlarındakinden daha farklı. Bunun zaten etkisini görüyoruz. Yoksullukla ve e, iyi beslenememeyle okuma yazma öğrenme, matematik ya da temel aritmetik gibi becerilerin kazanılması arasında bir ilişki var ve e, toplumun yoksul e, beslenme, barınma ve temel güvenlik ihtiyaçları iyi karşılanamayan kesimlerinde bu işte ister sınav skorları olsun, ister okul hayatının yarım kalması ve e, kapasitenin, potansiyelin gelişememesi şeklinde olsun, bu tür sonuçlar oluyor. E, konumuzun belki e, benim açımdan, bizim açımızdan en kritik yanlarından birisi, birisi ise ruhsal sonuçlar. Burada ruhsal sonuçları iki katmanlı olarak görebiliriz. E, birisi doğrudan çocuklar üzerindeki etkisi. Yani o gün ne yiyeceğini bilememek, onu bırakalım, bir şey yiyip yiyemeyeceğini bilememek beyin ve zihin açısından temel bir güvenlik tehdidi. Yani aç kalma, aç kalma olasılığı, e, geçici olarak açlık yaşamış e, birçok kişinin belki e, tayin edebileceği gibi, takdir edebileceği gibi güvenlikle ilgili sistemlerimizi e, alarma geçiriyor. Ve bu o ana dönük davranışlarımızı e, daha ön plana çıkartıyor. Geleceğe dönük kazanımlar elde etmeyi ya da geleceğe dönük e, öğrenmek gibi ya da bir başkasına iyi davranmak gibi ya da birisiyle bir şey paylaşmak gibi bunları arka plana atıyor ve daha otomatik, dürtüsel, e, hayatta kalmaya dönük e, reflekslerimize e, bağlı davranışları ön plana geçiriyor. Daha saldırganlık, çatışmacılık ya da yaşama e, bir tür küskünlük, e, enerji kaybetme gibi davranışlar da böyle durumlarda, özellikle güvenliği tehdit eden durumlarda ve açlık gibi e, ya da beslenme güvenliğinin düşük olduğu durumlarda daha artıyor. Bu Bunun bir başka yan sonucu çocuklar açısından baktığımızda topluma, yetişkinlere, kurumlara olan e, güvenin sarsılması ve geleceğe inancın zayıflaması şeklinde oluyor. İkincisi, doğrudan biz hep çocukların ruh sağlığı ve gelişimini düşünüyoruz ama anne baba üzerine de çocukların iyi beslenememesi, çocukların beslenme güvenliğinin zayıf olmasının olumsuz bir etkisi var. Çünkü çocuğunun karnını doyuramamış olmak birçok anne baba için temel görevini yerine getirmemiş olma duygusu yaratıyor. Ve bu hem kendisi açısından bir endişe hem de çocuğun ihtiyaçlarının karşılanmadığı endişesi, hatta gerçeği ve bunun yarattığı çelişkili duygular, kızgınlık, üzüntü, e, anne babanın hem daha keskin bir doyurma mücadelesine, işte günde iki ayrı işte çalışan insanlar e, gibi ya da başka yollara başvurmak zorunda kendini hisseden insanlar gibi baş, bu doyurma mücadelesine girmesini getirdiği gibi e, buna ayırdığı zaman enerji ve e, kaygı ve üzüntüyle kaybettiği yine zaman ve enerji, çocuklarla hani her zaman söylediğimiz işte anlamlı bir şekilde bir ilişki kurma, beraber zaman geçirme vesaire gibi e, tavsiyeleri yerine getirmeyi imkansızlaştırıyor, bir lüks haline getiriyor çocuklarla iletişim ve anlamlı bir ilişki. Ve anlamlı bir ilişkiler e, ağından e, yoksun büyüyen çocuklar, aynı kötü beslenmenin getirdiği, yeterince iyi beslenememenin hatta getirdiği e, güvenlik sorunu gibi, burada da bir sosyal duygusal olarak kendilerini yeterince kabul edilmiş, e, önemsenmiş görmemelerinin getirdiği e, meselelerle de karşı karşıya kalıyoruz. Bunların hepsi hayatta kalma reflekslerine dayalı e, davranışları, dürtüsellik diye terminolojide geçen bunları e, ön plana çıkarıyor. Ve yoksullukla birlikte bu yaşam üzerinde çocukların anne babanın hayatını kısıtlayan ve giderek daralan bir çember oluşturuyor. Anne babalığı e, bir yük, çocuklarla beraber olmayı bir lüks hale getiriyor ve çocuğu aslında psikolojik olarak değersizleştiriyor.
Okul yemeği burada nasıl bir rol oynar? Bunlar nasıl bir rol oynayabilir? Oynuyor. Bu konuda başka ülkelerin değişik deneyimleri var. Ülkemizde de değişik zamanlarda, geçmiş Cumhuriyet'in daha önceki yıllarında, dönemlerinde yapılmış girişimler var. Besin güvenliğini sağlama yönünde. Okul yemeği bu durumu değiştirebilir, değiştiriyor. Çünkü öncelikle bir kere bir çabanın var olması toplumsal olarak bir karşılık buluyor. Üstelik e, besin güvenliğini sağladığınızda çocukların iyi beslenmesini sağlamak e, mümkün oluyor. Bu, bu bir e, bu yatırım e, hızlı geri dönüşü olan bir durum ve iyi beslenme e, ve beslenme güvenliğinin, yani sadece aldığınız besin değil, biraz önce bahsettiğim beslenme güvenliği sağlanmasıyla gelişim fırsatlarından yararlanmak mümkün oluyor. Anne babanın sırtındaki çocuğunu doyuramama kaygısını e, sırtlarından almış oluyoruz. Dolayısıyla besin güvenliği sağlamayı sadece bir işte vicdan rahatlatıcı bir iyilik eyleminin ötesine taşımak, çocuğa karşı çocuğun güvenliğini sağlamakla ilgili bir kamusal görev olduğunu vurgulamak, kamusal yükümlülük, kamusal görev olduğunu vurgulamak e, bize düşen görevlerden birisi. Okul yemeğinin ve bu şekilde çocuğun e, besin güvenliğinin sağlanmasının ruh sağlığına, beyin gelişimine ve anne baba çocuk ilişkisine net bir katkısı vardır. Okul yemeği besin güvenliğini sağlamak için iyi bir yoldur. Bu imkanı kullanmak, çocukların geleceğine bu yatırımı yapmak, hem çocuğun gelişimi için sunacağımız, okulun sunmasını beklediğimiz, ailelerin sunmaya yetişemediği, belki de en uygun olmadığı ama okulun kamu adına en iyi şekilde yapabileceği duygusal ve fiziksel güvenlik ikliminin temel bir parçası okul yemeği olabilir ve çocuklara verdiğimiz değerin bir ölçüsüdür.